Diewro ile One Man Squad Rank serisinin 12. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sadece Mini 14'te oynuyoruz efendim. Sıralamamız 4000. Yani bayağı yüksek bir rankta yapıyoruz bu challenge'ı. Onun için hemen aşağıdan bir tane like, eğer video hoşunuza giderse abone de olabilirsiniz efendim. Lafı çok fazla uzatmayalım, challenge'ımıza başlayalım. Şimdi planlarımız şu şekilde: Zarki'ye gidiyoruz, yine benim klasik mekan. Buradan bir Mini 14 buluruz, ayarlarız bir şeyler, 8x 8x. Aha, ilk killimizin bot olması şaka mı? Oğlum geçenki gibi ölmeyelim de dur. Bak lastiği patlatacağım senin yüzünden. Geçen hatırlarsanız arkadaşlar kurtla botu ölmüştük. Yani o hataya bir daha düşmeyiz inşallah. Botların ne yapacağı belli olmuyor ya. Bir anda canımı bir bırakabiliyor. Kızıl anahtar bulduk, tamam. Mini'yi bulup kızıl anahtarla bölgeye gidebiliriz. Bölgede bir mini şov yaparız. Hem canlanma kartı hem de kill alırız arkadaşlar. Aa, buldum mini. Tamam, bir tane daha bulup hemen çıkarım bence. Arkadaşlar otomatik toplamayı kapatıyorum. Şu an sadece bir tane minim var. 8x'i de alayım. 6x'i attım. Vallahi bir mini ile ne yapacağız bilmiyorum. Şunu bir kullanayım hemen. Direkt bölgeye gideceğiz. Muhtemelen şuradaki bölgeye ya da şuradaki bölgeye açacak. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Aa, 4 kişi var, çok iyi. Ama işte ortaya açmışlardır ki. Arkadaşını çağırdı. Bak şurada süre var. Aa, canlanma kartı var. Ne alaka? Arkadaşlar vallahi canlanma kartı var. Alıyorum kardeşim canlanmanızı. Geliyorlar. Ha, kaçıyor. Patla. Nasıl ya? Patlaması lazım. Adam patlamıyor. Ben onu alacağım bu arada. Cam basıyordur. Ya gitti sağ odaya. Bu. Nasıl? Artık patla birader be. Ha. Tamam. Güzel. Canlanma kartımız da var. Çok iyi.
Abi P90 var, alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Vallahi mini ile devam edeceğiz arkadaşlar. Challenge'dayız. Ama işte bana bir tane daha mini lazım ya. Nereden bulabiliriz? Gene de bölgede çok çıkmıyor. Bir de ben kendime şu vampiri enjekte edeceğim. Okey, bölgeden çıkabiliriz. Başka adam var da. Onları bilmiyorum şu an neredelerdir acaba. Aa, aşağıdan gidiyor. Bot galiba. Tamam. Aha, önümden at gidiyor. Dur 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 dur. Ben bunu var ya garanti vururum. Hatta var ya kovalayıp biraz yaklaşayım öyle vurayım. Uzaktan vurmaya gerek yok. Nereye gitti be? Aa, burada. Hala gidiyorlar. İki kişiler. Burada duracaklar aynen. Aa, tek miymiş? Ben iki sandım. Bu adam niye buraya geldi onu anlamadım. Aa, gördüm. Ulan sen var ya sen. Tamam. Onu lootlayalım hemen. Bir buggy aldı sandım. Evet arkadaşlar, markette tahmin ettiğim gibi yine mini yok. Kask 3 alacağım. 3 tane bombam varmış. Bombayı arttırabilirim. Tamam. Arkadaşlar canlanma kartımızın 2 dakikası kaldı. Valla şuradan bir Tokyo'ya bakabilirim bence. Tokyo'da adam olabilir çünkü. Ya şimdi ölürsek tekrar mini bulmak zorunda kalacağız. O canımı sıkıyor. O yüzden ölmemeye çalışalım bence. Aa. Bir dakika, kurt gidiyor. Durdu mu? Görmüş olabilir. O kurdu hemen oynayalım. Kardeşim ne yapıyorsun burada, araba yok mu ya? Sen niye kurtla geziyorsun? Aa, dönüştü şurada. Vay benim kardeşim. Hemen uçacağım. Durmuş olabilir. Ha, gördüm. Aha da baydım. Kardeşim. Kaçma şansı yok. Diğeri nerede sıkıyor?
Adam gözükmüyor ki. Arabamızın benzini bitiyor. Şuradan buggy alacağım. Çok riskli bir bölge şu an ya. Allah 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 Allah. Tamam. Aa, arabayla geliyorlar. Bir dakika, ne alaka? Yalnız gelirse ölürüm ha. 4 kişiler. Vallahi geliyorlar arkadaşlar. At da var. Tamam bunu vurun, bunu vurun. Bu sizin. Ben ellemeyin. Allah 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 Allah. İyi iyi, onu vuracaklar arkadaşlar. Olayın şu an benimle hiçbir alakası kalmadı. Ona gelecekler. Ah be kardeşim. Çok şanslısın ha. La şimdi o atla bana gelirse daha sıkıntı olur. Araba geliyor. Abi bunu vurmam lazım. Baydım. Onu çekersek mükemmel olur. Çektim. O baydı onu. İşte bu ya. Al işte. Biri buraya geldi arkadaşlar dibimde. Ya abi niye rushlarsınız ki? Bir gidin be. Bir git be kardeşim be. Yok abi ikinci mini lazımdı ya. Tek mini ile olmaz bu iş. Hadi bunları aldık da neyse. Güzel güzel güzel. Güzel. Bu. Ben bekle patlatacağım. Lan atamadım ya. Tamam açacağım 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 açacağım. Patladı bu, patladı, güzel. Yes, bu da gitti. Abi ne yapıyoruz? Buggy. Bir dakika, o buggy'yi alacağım da. Ya arkadaşlar valla bir tane mini ile çok zor. Çünkü mermi bitebiliyor bir anda. En azından ikinci miniye geçmemiz lazım. Yakın temasta. Uzaktan çok problem değil de. Aa. Yapma. Ha bu kurda dönüştü.
Yapma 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 yapma. Dönüştü yine insana. Tamam, o cam basacak. Ben de şuradan bir 556 alayım. 556 önemli çünkü. Hala alandayız arkadaşlar. Problem yok. Ben bu kurdu çıkartmam buradan. Çekemedim ki. İki kişiler. Yapma şunu ya.
Marked a vehicle.
O baygını çekseydim iyiydi. Tamam, bunlar alan dışı. Çıkacaklar. İyi iyi, güzel. Arkadaşlar vurmam lazım. Hayır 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 hayır. Diğeri geçti mi? Herhalde ikisi de geçti ya. Aa, buggy bir şey geçti oradan. Haydi onu çekmem lazım. Lütfen lütfen lütfen. Biri yakında. Kulübeye atlayacak. Ve patladı bu. Hadi be. Al kral. Pencereden sıkıyor. Yapma ya, of. Atamadım şok cihazını. Arkadaşlar başarısız bir challenge'tı ama harbiden hakkını verdik. Yani sıralama 4000'de ancak bu kadar olabiliyor. Bronz liginde falan değiliz. Elimden bu geliyor, yapacak bir şey yok. Adamlar çok sağlam abi. Biri pencereye geliyor, diğeri aşağıdan geliyor. Öbürü penceredeyken ben dedim ki aşağıdakini oynayayım. Ulan bir baktım ikisi de aşağıda. O yüzden yapacak bir şey yok. Artı 6 puan aldık. Rank kasmaya devam ediyoruz. Hemen diğer maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçtan devam ediyoruz. Setimi değiştirdim. Valla değişik bir set giydim. İnşallah bana uğurlu gelir. Uğurlu geleceğini düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şöyle aşağı iniyoruz. Arkadaşlar şu sesim bir düzelsin. Enerjim geri gelecek ya. Sesimden dolayı enerjimi geri getiremedim. Valla çok yanlış yerlere gittim gibi hissettim şu an. Dur. Aşağıdan oynayacağız mecbur. Ya bilerek orayı saldım. Adam balkondaydı. Ha. Selamünaleyküm kardeşim. Ben seni bir çekeyim. Ay mini git kardeşim. Seninle oynadık zaten. Seni istemiyorum. Bir tane yelek bulursam ben burayı tertemiz ederim. 19 kişi var hala. Ha, otomatik toplama kapalı, doğru. Arkadaşlar şurada pusabilir miyim? Dur. Ulan pustum yerin güzelliği şaka mı?
Tamam baygın. Ya kardeşim size niye hasar işlemiyor be? Adam ölmeme yemin etmiş. Geliyor. Beni duydu herhalde. Bomba atacağım. Yok duymam. Geliyorlar. Valla bir tane de üstte var herhalde de anlamadım. Biraz sesler değişik geliyor arkadaşlar. Üstümde var da. Tamam ya bence temizledik burayı. Şu AKM'yi alacağım. AKM şart. Aklımda bir şey var, onu deneyeceğim. Aa, vampiri bulmamız iyi olmuş ha, dur. Ben vampir bulduğumuzu bilmiyordum. Şöyle yukarı çıkıp şurada şöyle. Tamam. 7 tane kiti ne yapacağım acaba? Arkadaşlar yanlış duymadım. Şurada birisi var. Ortaya açacaklar bunlar birazdan. Adam sisteme başladı bile. Kardeşim sisi biraz erken atmışsın sanki he? Ne dersin? Ben gene sana bombamı atayım da. Bum. Adamlar yeri çok iyi ya. Arkadaşlar bence burada çıkalım. Bak burası şu an sıkıştık. Sıkıntı olabilir. Dur. Yine aklıma muazzam bir fikir geldi. Tamam, buradan yükseleceğiz, yükseleceğiz, yükseleceğiz. Tamam indim. Harika bir oyunculuk yaptık şu an. Önümde adam. Oy, ne yapıyorum? Şu canları bana ver bakayım. Muhtemelen bir tane canlanma kartı kaldı. Onu da almam lazım. Aha da aldım. İşte bu be. Valla son canlanmayı biz aldık arkadaşlar. Çok sağlam oynadık. Adamlar hemen önümde. 2 kişi kalmış.
Gördüm, patladı muhtemelen. Yes. Çok iyi be. Ne yaptık öyle? Var ya, sessiz sakin oynadık, hallettik. Muazzam taktiklerle sağlam bir 1 vs 3. Adamdaki MG'yi alacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Hızlı olup canlanma kartını almak için loot yapmadım. Ama şu an biraz daha rahatız. Canlanma kartımız var. Diğer adamları da vurabiliriz bu arada. Dışarıdan biri geliyor. Ben niye 7.62 lira attım abi? Bu arada arkadaşlar her gün 21.00'da canlı yayındayız. Ya da 20.00'da. İkisinden biri. Valla müsait olursam 20.00'da açmaya çalışıyorum. Bazen yemek yetişmiyor arkadaşlar. Yemeği yetiştiremiyorum. O yüzden 21.00'da açabiliyorum. Hemen solda. Lan botmuş. Altta var biri. Ya muhtemelen o da bottur ya. Bir bakalım yine de. Aynen bot. Nice. Abi çok iyi bu arada. 11 kill ile buradan çıkmak muazzam başarı ister bence. Hadi bakalım arkadaşlar, bölgeden çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Şurada şunu açmışlar. Hemen oraya rushlayabiliriz diyeceğim de. Ben gidene kadar muhtemelen adam kalmaz orada. Ama yine bir gideceğim oraya, bir uğrayalım. Aa burada. Oo bir dakika, sağlam vuruyor. Yapma ya. Ulan vay arkadaş. İlla DBS mi oynayalım kardeşim be? Arkadaşlar son 11 kişi kaldı, alanı kapattı. Öldüğümüz yere tekrar mı gitsek diye düşünüyorum. Ya da direkt şu canlanma yerinden oynayabiliriz ya. Ama orası dolu mu? Dur bir bakalım. Kontrollü gireceğim. Galiba doluydu çatı. Aynen gördüm. Onu çekerim ben. Onu bir bayıp çekmedik mi? Dur. Oynarım. Vallahi oynarım. Geliyorum ulan. Yalnız bir anda 4 kişi çıkmıyor muymuş? O zaman problem işte. Nerede bu adam? Bir dakika, nerede? Abi birader nereye gittin? Aa ben hiçbir şey anlamadım şu an. Adamı baydım, kayboldu. Al işte ya. Orada mısın sen? Kaldırdı.
Hadi bakayım. Ya işte hemen böyle yersin o taktiği. Şey yaptım. Bomba çekme taktiği yaptım. Arkadaşlar ben niye 7 kit topluyorum sürekli? Vallahi hiç anlamadım ha. Toplama ayarlarıma bakacağım. Alan verdi. Sukula gireriz. Ya da Sukula gireriz. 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 Hiç de bir şey olmaz be. 4 kişi kalmış zaten. Oo, bura bayağı bir kalabalık. İnşallah sukul boştur. Aa, kurt geliyor. Ezdim. Selamünaleyküm kardeşim. Hadi bakayım birader. İşine git bakayım hadi. <laughs> AVM varmış. Bence AVM kullanabiliriz şu an. Ama işte uzağa sıkmamış olacağız. Neyse. Yapacak bir şey yok abi.
I need a weapon.
Zaten 2 kişi kaldı. Uzaktan bayarız, sonra da rushlarız. Ne olacak? Dert ettiğimiz şeye bak ya. Aa, kulübe dolu. Aa, biri de tepede. Güzel. Hallettik o zaman. Tamam, ben de alandayım. O tepeye bir indireyim ben artık. Garantiye alayım dedim işimi. Kaç metre?
Marked a location.
93 metre arkadaşlar. Çok zor gider ama belki gider. Bu bomba işini yapıyoruz biliyorsunuz. Ama yapamadık. Dur bakayım. Aynen gitmiyor. Çok uzak abi. 93 metre ne? Adam da bomba atıyor zaten. Kardeşim sen bomba atmaya devam et. Ben şimdi sana bir aşı alacağım. Dona kalacaksın. Görmemiş olabilir. Ha, kulübenin içinde. Önce kulübenin dışını yakacağız arkadaşlar bak. Şu taktiği bir göstereyim size. Aynen. Şimdi o kulübenin içinde kaldığı için mecbur atamadım ki. Ha, şimdi çıkacak. Ama işte molotof bitecek bu sefer de. Aa, kulübenin içinde değil miymiş? Ne alaka? O zaman ağaçtadır. Lan nereye gittim bir an? Abi bu adam sıkıntılı ha, ben size söyleyeyim. Bu beni yer.
Bir dakika. Arabayla mı geçsek? Ha gördüm. Tamam. Kayaya geçti. Oh be, rahatladım yemin ediyorum. Boom. Can azaldı ve bay bay. Yes. 17 kill mi? Sıralama 4000 cart curt arkadaşlar. Sıralamayı şuraya koyuyorum. Tam şurada bak, üstümde hemen. Sıralama bu şekildeyken 17 kill aldık. Ve puanımızı da görüyoruz. Artı 21 verdi. Üf, çok iyi. Vallahi 10 numara maçtı arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın tekrardan 14.00'da Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.